Merhabalar. Bugün size 23 Nisan'da gerçekleşecek olan Boğa Burcu yeni ayını anlatacağım. Ama öncelikle sizden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bunu hatırlatmak istiyorum. Ve oralarda bir yerlerde bir zil işareti var. Ona da basarsanız düzenli olarak yapmaya çalıştığım yayınlardan haberdar olmuş olursunuz. Ve ayrıca da beni çok motive edeceğinizi bilmenizi isterim. Evet, gelelim 23 Nisan'daki yeni aya ki 23 Nisan zaten bizim için, ülkemiz için çok önemli, çok değerli bir tarih. Bu yeni ayda bizler için hem bireysel hayatımızda hem de gerçekten ülkemizle ilgili gelecek potansiyelleri bakımından da önemli bir yeni ay olacak. Bu yeni ay özellikle son birkaç yıldır yaşadığımız değişim sürecinin artık neredeyse belki sonuna kadar gelmiş ya da yeni başlayacak, başka bir süreci başlatacak bir yeni ay olacak. Boğa burcunda olunca yeni ay işler biraz daha somut hale geliyor. Yani uzun zamandır anlayamadığımız, içinde bulunduğumuz süreç ya da ne yaptığımızı, nerede olduğumuzu tanımlayamadığımız durumlara daha net bir ışık tutacak bizim açımızdan. Bunlar nedir? Ekonomik anlamda olabilir ya da sosyal anlamda yaşadığımız yerler, yaptığımız işler, içinde bulunduğumuz ilişkilerle ilgili hissettiğimiz ya da bizi rahatsız eden ama bir türlü anlam veremediğimiz şeyleri daha net, artık anla, artık bil, işte bu bunun vücut bulmuş somut hali diyecek etkiler getirecek bize. Aslında bir bakıma bu yeni ay ben mucizevi bir yeni ay olarak görüyorum. Çünkü hayatlarımızda gerçekten çok önemli şeyleri keşfedeceğiz. Çok değerli, gelecek açısından çok değerli şeyleri keşfedeceğiz. Ki umarım bunları anlayabilirsiniz ve değerlendirebilirsiniz. Çünkü yeni bir yol haritası çizmek zorundayız. Uzun zamandır aslında bunu yapmak zorundayız ama bu yeni ay bu konuda bize destek olacak. Burası aslında belki de mutlu sona gidecek yolun başlangıcı olacak. O kadar değerli bir yeni ay. Olacaklar kesinlikle aslında Uranüs Boğa'nın vaadi. Yani Uranüs Boğa burcuna 2018'in Mayıs ayında bir girmişti ama asıl biz 2019'un Mart ayından itibaren bunu çok net hissetmeye başladık. Bu 7 yıllık bir süreç, 7 yıllık bir hikayenin daha çok çok başındayız. İşte bu önemli noktalardan biri 23 Nisan'daki yeni ayın etkisi bu 7 yıllık süreç için önemli bir aşama olacak bizim için gördüğümüz ve nasıl gideceğimiz. Çünkü buralarda vereceğimiz kararlar, hazırlayacağımız yeni hayat planları, özellikle ve özellikle özgürlük, yani bireyler olarak ne kadar özgür olduğumuzu, ne kadar değerli olduğumuzu, hayata ne verdiğimizi, hayattan ne aldığımızla ilgili konuları sorgulatacak. Bundan içinde yaşadığımız aile, içinde bulunduğumuz evlilikler, Nasıl bir anne baba olduğumuzdan, nasıl bir sosyal şartın içerisinde bulunduğumuzda, ekonomik koşullarımızı nasıl düzeltmemiz, nasıl revize etmemiz gerektiğine kadar yeni yeni öneriler sunacak. Bu önerilerle ilgili etkileri getirecek bir yeniay olacak. Dediğim gibi uranüs Boğa burcunun etkilerinden biri ki zaten yeni ayın olduğu hemen başucunda bulunuyor uranüs. Yani çok Uranüsyen bir yeniay, dolayısıyla etkilerin nereden, nasıl geleceğini bilmiyoruz ama bizi düzeltmek, bize yeni yollar sunmak için geleceğini biliyoruz. En başında bunu belirtelim. Hep söylüyoruz, her şey değişecek, her şey değişecek ya da her şey değişti artık. Aslında en doğrusu her şey değişti, artık eskisi gibi değil. Bu çok net ve bu değişimlerin tam da göbeğinde duruyoruz. En önemli yerlerinden birindeyiz. Şimdi hayatımızın en önemli kısmı da şu anda hayatta kalmak, ayakta durmak. Hem ekonomik anlamda hem de nefes almak açısından ayakta durmakla ilgili, sağlıklı olmakla ilgili deneyim yaşıyoruz. Önde görünen bir pandemi var. Bu pandemi aslında bir hastalık, bir sağlık konusundan ziyade bizimle ilgili bir şey. Ne kadar değerli olduğumuz, bu dünyada kalmaya ne kadar hakkımız olduğunu, bu dünya içindeki yerimizin ne kadar yaşanılabilir olduğunu sorgulatacak aslında bize. Ve bu yeniayla gelen etkiler, dediğim gibi bizim yıllardır kendimizde görmediğimiz, yıllardır bize anlatıldığını ama duymadığımız ya da belki de bizden gizlenen bir takım gerçeklerin artık ortaya döküldüğü zaman olacak. İşte uranüs de sanırım burada devreye girecek. Özellikle iletişim, bilgi öğrenmek de bu yeni ayın bir hikayesi olduğuna göre buradan epeyce ders çıkaracağımız deneyimlerle karşılaşacağız. Ama bu yeni ayda ne yaptığımızı ya da yaptığımızın ne olduğunu anlamamız ya da bizden gizlenenlerin, göremediklerimizin ne olduğunu anlamamız belki birazcık Mayıs ve Temmuz aylarına sarkan süreçler de olacak. Çünkü biliyorsunuz Venüs'ün de gölgelerindeyiz. Yani bu yeni ayın da ana kahramanlarından biri venüs, bilgi, öğrenmek, özellikle ikili ilişkiler, özdeğer, maddi kaynaklar konusunda alacağımız etkiler çıkış yollarımızı bize gösterecek. Ufak tefek depremler olabilir. Bu bizi sallayacak. Bunlar sadece postunda da belirtmiştik, yerin sarsılması olarak ya da patlamalar olması olarak değerlendirmeyin. Lütfen bunlar sosyal anlamda gerçekleşecek sarsıntılar, sosyal depremler, sosyal patlamalar olarak ya da kişisel anlamda bizim iç dünyamızda yaşadığımız depremler, patlamalar olarak da hayatlarımıza gelebilir.
Önemli olan bizler buradan hangi çözümle yola devam edeceğimize karar vermemiz. Farkındaysanız alınan etkiler, içinde bulunduğumuz değişim, dönüşüm, korku, gelecek endişesi halini tüm dünya olarak alıyoruz. Bu ülke farkı gözetmiyor, inanç farkı gözetmiyor, kişisel tercihler ya da cinsiyet farkı gözetmeksizin hepimiz aynı şeyin ortasında duruyoruz ve her birimizin bireysel anlamda verdiğimiz cevaplar birbirimizi etkileyecek ki bu yeni ayın bir başka teması yardımlaşma teması. Yani birbirimize destek olacağız. Hem üreteceğimiz fikirler açısından hem yaratacağımız gerçeklikler açısından, sağlık konusunda vereceğimiz destek, ekonomik anlamda birbirimize vereceğimiz destek de bununla ilgili. Her birimiz küçük ölçekte, bireysel ölçekten sosyal ölçeğe, oralardan toplumlara, efendim oralardan ülkelere ve dünyaya gidecek şekilde değişecek ve gelişecek bir sistemin içerisindeyiz. Bir düzen yaratmak içindeyiz. Bunu bilelim. Bir düzene doğru gidiyoruz ama şu anda içinde bulunduğumuz şey düzene giden yoldaki kaos. Önce bu kaosun içerisinden geçmemiz gerekecek ve zaten de tam da buradayız. Bizim dışımızda gelişen bir takım olayların içerisinde olacağız. Dediğim gibi bunlar önceden hazırlanmış, bizim arkamızdan çevrilmiş konular olabilir. Hem kişisel hem sosyal anlamda. Bir takım işleri karıştırıcı figürler hayatımıza girebilir. Bu konuda dikkatli olalım. Ve bu sürecin en önemlisi, bu yeni ayda aslında en önemli olan şey dualiteyi aynı anda yaşayacağız. Yani hayatlarımızda iyiyi kötü, akla karanın ne olduğunu anlayacağız diyelim aslında bütün olarak, ama iyi kötü ya da karanlık aydınlık, cesaretle korkaklığı, sağlıkla hastalığı, aklınıza gelen her türlü ikiliyi bir arada göreceğiz ki hangisini seçeceğimizi ya da biz bu ikilemlerin hangi parçasına hizmet ettiğimizi görelim. Ve bu aslında bizim için çıkış yolu. Nerede durduğumuzu görmek anlamında çıkış yolu olacak. Yani yapmanız gereken bir takım gelecek, mesela yeni kariyer planlaması olabilir ya da evlilik olabilir ya da bir ilişkiyi başlamak ya da bitirmek olabilir ya da kazançlarınıza yeni bir şey eklemek olabilir, evden ayrılmak olabilir, şehir değiştirmek olabilir. Bunların hem sizin için olumlu görünen tarafını hem de olumsuz görünen tarafıyla ilgili bilgiyi bu yeni ay etkisiyle alacaksınız. Dedim ya, çözüm üretmeniz bakımından görmeniz gereken ne varsa, gelecek açısından görmeniz gereken ne varsa göreceksiniz. Bir şekilde gözünüze sokulacak ki doğru çözümlere, doğru gidiş yollarına gidebilirsiniz diye bu fırsatlar bize bu yeni ayla tanınacak ki bu daha çok zihinsel bir süreç olacak. Deneyimlerle yaşanacak zihinsel bir süreç olacak ve içinde bulunduğumuz enerjilerle birlikte bu yeni ay Boğa burcunda bir yeni ay olduğu için toprak enerjisi var. Yani sağlamlık var, güvende olmak var, güvence içerisinde olmak var. Tüm yaşayacaklarımızla daha güvenli bir alanda olmak, daha mutlu olduğumuz bir alanda olmak.
daha sağlıklı bir alanın içerisinde olmak üzere zihinsel çalışacağız. Yani çözüm üreteceğiz, öğreneceğiz, bileceğiz, yol alacağız, iletişim içerisinde olacağız. Ve özellikle de ilişkiler bakımından bakarsak bu yeni aya, ilişkilerdeki iletişim, iletişimsizlik, birbirini anlamak, sevgi dilinin anlaşılması ya da sevgisizlik dilinin yansıması gibi konularla karşı karşıya olabiliriz. Yani ben bulunduğum ikili ilişki, her türlü ikili ilişki, iş ilişkisi, işimle olan ilişki, hayatımla olan ilişki, kardeşimle, çocuğumla, eşimle, partnerimle olan ilişki içerisinde ben bu ilişkideki iletişimi nasıl sağlıyorum bakacağız. Hatta hangi konularda iletişimsizlik içinde olduğunu, neyi duymadığım ya da neyi söylemediğimde gündeme gelecek. Bu da yeni ayın etkilerinden biri. Bu da bu dualitenin içinde bulunduğumuz dualitede nerede durduğumuzu ve nasıl çözüm üreteceğimizi görmek bakımından gelecek bir etkidir. Ay düğümlerinin etkisi gider ayak, yengeç oğlak aksından gider ayak etkisi, desteği çok önemli olacak. Artık ben görevimi sonlandırdım ve sana yeni şeylerin başlaması için yeni kapılarımı açıyorum ve bu kapıda görmen gerekenleri gör. O konuyla ilgili iletişime gir, hayatına somut gerçeklikleri ver dediği etkilerle gelecek ve bu da aslında birçoklarımızın hayatında bir takım karmik konulara anlatacak. Yani bir aslında ilahi adalet ya da yaptıklarımızın iyi ya da kötü karşılığını almakla ilgili sonuçlar olabilir. Karmik ilişkiler başlatabilir. Birdenbire şehir değiştirenlerimiz olabilir aramızda. Çünkü onlar artık ruhlarının ihtiyacı olan, onlara iyi gelecek olan yerlere gitmeye çalışacaklar. Yeni eğitimler almak isteyeceksiniz. Hayatınıza başka kapılar açmaya çalışacaklarımız olacak. Bu yeni ay gerçekten çok önemli başlangıçlar vaat ediyor. Hatta başlamak için bitirmesi gerekenleri vaat ediyor ve bunları hayatımızda somut olarak gerçekleştireceğimiz. Yani artık bu sefer çok havada kalmayacak. Bu sefer yapacağız. Bu konuda destek geliyor bu yeni ayda. Bu sefer karanlıklarımızı göreceğiz. Evet ama başlamak için gerçekten de bir karanlığın içerisinde, bir kaosun içinde geçmemiz gerekecek ki zaten şu anda pek de aydınlıkta ve düzen içerisinde durduğumuz söylenemez. Birçoğumuz da bunun farkındayız. Ve biri gelsin ışığı yaksın, biri bizi kurtarsın bu karanlıktan, bize ışığı göstersin istiyoruz ama bazılarımız bu ışık yandığında gözü kamaşabilir, keşke yanmasaydı diyebilir ya da bazılarımız zaten hiç aydınlıktan hoşlanmıyor olabilir ki kafamızı karıştıracak olanlar da bunlar olacak. Ama bilelim ki hepimiz artık birbirimize bağlıyız. Yani aydınlık isteyenlerle ışıkta kalmak isteyenler hepimiz birbirimize bağlıyız ve her birimizin yapacağı cevap, her birimizin kendimizi aydınlığa çıkartmak, kendimizi mutluluğa doğru hedeflerimizle ilerlemek yolunda motive etmemiz çok değerli. O yüzden çoğunluk kazanır bilelim. Biz de lütfen aydınlık tarafını seçen, hayatına ışık yakan çoğunluklardan olalım.
İyi bir yeniay geçirmenizi diliyorum. Şimdi burçlar üzerinde kısa kısa anlatacağım size. Evet Koç burçları, yeniay özdeğer ve para aksınızda olacak. Kaynaklar konusunda beklenmedik gelişmelere açık olacaksınız. Bu sizin için olumlu ya da olumsuz olsa bile hayat sizden kaynaklarınızı geliştirmek konusunda hareket etmenizi istiyor ve bir takım verdiği etkilerle sizi bu harekete zorlayacaktır. Boğa burçları sizin için çok güzel bir yeniay olacak. Hayatlarınızda önemli harika başlangıçlar yapabilme fırsatları verecek size. Özellikle ilişkilerinizde, kariyeriniz ve evinizle ilgili konularda yeni başlangıçlar yapacak, getirecek size. Sahip olduğunuz güvende olma ihtiyacınızın karşılıklarını almaya başlayacaksınız. Kendinizi güvende hissedeceğiniz yeni girişimlere girebilirsiniz. Lütfen hareketsiz kalmayın. Yeni ayın size vereceği desteği kaçırmayın derim. Evet, İkizler Burcu yeniay sizin kendinizden gizlediğiniz ya da sizden gizlenmiş bir takım şeyleri görme fırsatı verecek size ve ki hatta öğrendiklerinizde ben bunu bunca zamandır nasıl görmedim diyebilirsiniz. Ki bu süreçte, bu yeniay sürecinde öğrenecekleriniz kendinize dair ya da çevrenize dair öğrenecekleriniz aslında sizin önümüzdeki 6 yılınıza hizmet edecek ve yeniay aynı zamanda sizden bir takım temizlikler yapmanızı istiyor. Hayatınızda bitmesi gerekenleri bitirmenizi bekliyor. Çünkü yeni başlayacak sürece yeni hayat planlarınıza, yani ikizler yay hattına geçecek ay düğümlerine hazırlanmanızı bekliyor. Kendinize yeni yaşam projeleri üretmeye başlayın bu yeni ayla derim. Yengeç burcu yeni ayı kariyer alanınızda deneyimleyeceksiniz. Kariyer alanınız çok hareketli olacak. Burada iyileştirmeler yaptıracak size. Yeni iş fırsatları olabilir ya da mevcut işinizde iyileştirmeler gelebilir. Bunlar beklenmedik zamanlarda, beklenmedik fırsatlar olarak gelebilir. Lütfen burada korkmayın, endişelere kapılmayın. Eğer bunu korkar ve endişelere kapılırsanız gelecek planlarını ve gelecek fırsatları kaçırabilirsiniz. Bu konuda özellikle dikkatli olmanızı öneriyorum. Sevgili Aslan burçları, yeni ayda kariyer alanınızda beklenmedik gelişmelere açık olun, hazırlıklı olun. Yeni aksiyonlar aldırabilir, yeni hareket planları yaptırabilir. Hatta bu konuyla ilgili beklenmedik şekilde bir iş görüşmesi, bir iş anlaşması karşınıza da çıkabilir. Bununla birlikte ilişkiler alanınızı da hareketlendirecek. Yine beklenmedik şekilde olabilir. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz ya da aynı şekilde mevcut ilişkinizi sonlandırabilirsiniz. Hayatınızda epey aksiyonlu günleri başlatmış olacak sizin için yeniay. Başak burçları hayata bakışınızı etkileyecek bir yeniay olacak ki zaten uzun zamandır bu sürecin içerisindesiniz. Beklenmedik projeler karşınıza çıkabilir. Seyahatler, eğitimler, uzun zamandır planladığınız eğitimleri alma fırsatınız olabilir. Günlük hayatınızın düzenini değiştirecek, özellikle iş hayatınızı da değiştirecek etkiler gündemde. Bu alacağınız eğitimler, seyahatler de Bu günlük hayatınızın düzenine yansıyacak. Aslında yeni ayda gerçekleşecek ve alacağınız tüm etkiler, başlayacağınız her türlü yeni proje ya da seyahat hepsi size yeni hayata bakışınızı destekleyecek şekilde ya da hayatınıza bakışınızı yeniden destekleyecek şekilde etkiler gelecek ve aslında en önemlisi özgürlük alanınızı tariflemiş olacaksınız. Sevgili terazi burçları, bu yeni ay uzun zamandır içinde bulunduğunuz değişim dönüşüm sürecini ciddi anlamda tetikleyecek bir yeni ay ve bunlar hem maddi kaynaklar alanında özellikle ortak paralar, ortaklıklar, ortak gelirler, krediler, borçlar alanınızda etkili olacak ve buralara yeni çözümler üretmenizi isteyecek sizden ve bu konularla ilgili olarak da belki uluslararası konular, uluslararası bağlantılar gündeminize gelebilir ya da yeni eğitimler gündeminize gelebilir. Bununla birlikte ilişki alanınızda hareketlendirecek ve özellikle ikili ilişkilerinizde sizde bir takım sizin içsel anlamda değişim dönüşümünüze hizmet edecek etkiler gelecek ki bu da ilişkilerin içindeki korkularınız ya da ilişkiler içerisinde sizi zorlayan konuları açığa çıkartacak etkiler olarak karşınıza çıkacaktır. Sevgili akrep burçları, bu yeni ay ilişkiler ve evlilik alanınızda etkili olacak ve bu yeni ayda beklenmedik bir ilişkiye başlayabileceğiniz gibi ilişkinizde aslında hep sorun olan bir konuyu beklenmedik bir şekilde karşınıza da çıkarabilir. Tamamen size hizmet edecek ve hayatınıza aynalık tutacak olaylarla karşılaşacaksınız. Bunu unutmayın lütfen. Bunun içerisinde ilişkilerle birlikte özdeğer ve maddi kaynaklar konusunda da bir takım değişim dönüşümlere gitmenizi isteyen etki olacak. Yani parasal konularda da fırsatlar çıkartacak bir yeni ay olabilir sizin için. Sevgili yay burçları, yeni ay günlük hayatınız, çalışanlar, çalışma hayatınız, hayatınızın günlük rutini ya da hayatla geçinme ve sağlık alanınızda olacak. Bu size yeni bir iş getirebileceği gibi işiniz içerisinde bir takım yardım almak, bunlar bir fikirsel yardım olabilir ya da kişisel yardımlar olabilir. Yardım alma fırsatı ya da yardım etme fırsatı da verecektir. Bu aslında en önemlisi üst planda size hayatınızda yeni bir yön çizmenizi, hayatınızı, günlük hayatınızı yeniden düzenlemeniz için gelecek etkiler olacak ki 15 gün boyunca da sağlıkla ilgili gelebilecek etkilere de dikkat etmenizi öneririm. Sevgili Oğlak burçları, bu yeni ay sizin için destek verici etkileriyle gelecek. Özellikle yaratıcılık, hayata yeni bir yön çizmek, çocuklar ve aşk alanlarınızı hareketlendirecek. Size iyi gelecek dediğim gibi bir yeni ay. Parasal kaynaklarınız, parasal alanınız da bununla birlikte hareketlenecektir. Para giriş çıkışlarınız hareketlense bile buralarda çözüm üretecek bir takım fırsatları karşınıza getirecektir. Bununla birlikte ailevi konularınızla ilgili de çözüm gerektiren durumlar karşınıza çıkabilir. Bunları çözmeniz konusunda da destek verecek.
Aslında işin özeti yeni ay aile, parasal alan, aşk, çocuklar derken size hayatınızda yepyeni başka bir sahne yaratmak konusunda destek verecek. O burçları bu yeni ay ev, aile ve yuva alanında aslında varlığınızın özü, kim olduğunuzu anlama alanınızda olacak. Ev değiştirmek söz konusu olabilir ya da ev almak isteyebilirsiniz. Evinizin içerisinde düzenleme yapmak zorunda kalacağınız durumlar olabilir. Bununla birlikte yeni ayla aşk hayatınız ya da varsa çocuklarınızla ilgili konularda aktif olarak gündeminize gelecektir. Ama bunlar daha çok geçmişte çözülmesi gereken problemlerle ilgili konular olarak karşınıza çıkabilir. Ve aslında en önemlisi kendinize yepyeni bir hayat yaratmaya başlamadan önceki bu Kova burcunda başlayacak bir Kova burcuna giren ve önümüzdeki yıl Kova burcunda olacak Satürn'ün ne bir hazırlık süreci ve bununla ilgili güzel başlangıçlar yapma fırsatı verecek bir yeni ay olacak. Ve neye ihtiyacınız varsa ya da neye ihtiyacınız yoksa size bunu gösterecek. Yeter ki siz pozitifte ve olumlu da kalmaya çalışın yeni ay süreci boyunca. Sevgili balık burçları, bu yeni ay iletişim alanınızda olacak. İletişim, eğitim, seyahatler, anlaşmalar, sözleşmeler alanınızda olacak. Bir de kardeşlerinizle ilgili etkiler verebilir size. Özellikle maddi konularınızı da destekleyecek şekilde yeni anlaşmalar yapabilme fırsatı verebilir. Hatta yeni kişilerle karşılaşabilirsiniz. Beklemediğiniz bir şekilde size yepyeni yol açacak, hayata yeni bir bakış sağlayacak eğitim fırsatları da olabilir. Lütfen bu yeni ayın getirdiği etkilerde biraz daha cesur davranmaya çalışın.